Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir New State Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sandık açacağız. Biliyorsunuz Dünya Kupası sandığı geldiydi. Böyle bütün takımların formaları var arkadaşlar. Dünya Kupası'ndaki neredeyse. Bunları bir açacağız. Buradan ne çıkacak bilmiyorum. Bakacağız artık. Ama tabii şurada ayrıyeten materyaller de var. Silah yükseltmek için. Bunlardan da çıkarsa iyi olur. Şimdi ondan önce ne yapacağız? Ondan önce hemen şöyle R P'mizi alacağız arkadaşlar. Daha doğrusu Survivor pasımızı. Biliyorsunuz burada bedava gelen setlerdeki ceket kırmızı. Ama parayla aldığımız olanların hiçbiri kırmızı değil. Çok enteresan. Yine biliyorsunuz şöyle bir karakterimiz var. Yeni gelen, bu da bedava biliyorsunuz zaten. Şimdi şunları bir alalım abi. Oyun oynadığımız için daha önceden birazcık bunları bir toplayalım. <clears throat> Şuradan bir seviye dört olduk. Hepsini al diyelim. Şöyle bir yükseltelim abi. Tamamdır. Araba geldi, silah deseni de geldi, çanta da geldi. yedi tane de şey geldi. Güzel. İptal geç. on dokuz olduk. Hepsini al. Onayla. Pompalı var. Ayakkabı. Maske hoş duruyor. Böyle bir avatarımız var. Hemen yükseltelim abi. Hızlı bir şekilde sandık açımına geçeceğiz. Hemen şöyle bir otuz bir seviye daha yükselttik mi elli seviye olalım hızlıca. Hepsini al abi. Ceket, bere, çerçeve, pantolon. Abi şu çok hoşuma gitti ya. Beleş olan daha güzel ya. Bilmiyorum ama şu benim daha çok hoşuma gitti. Baksanıza şu cekete. İyi durmuyor mu sizce? İçten de şunu giyeceğiz. Alttan da bu. Bunun ayakkabısı da bu mu acaba? Ya da bu mu? Herhalde bu. Bence güzel oldu. <laughs> Hemen sandığa geçelim. Hızlı bir şekilde bakalım. Biraz açacağız. Ne kadar sandık şey olacak. İlk defa şöyle bir iki madalyaya, yani iki bin U C, U C diyorum, N C'ye onlu açabiliyoruz. Bakalım neler çıkacak.
Evet. Çok güzel. Aa, bir tane forma geldi. Ne forması? Bir dakika, hangisi geldi? Şu geldi herhalde. Yok, o değil. Şu geldi. Bu mu geldi? Ya da şu mu geldi? Şu geldi herhalde. Danimarka olması lazım. Tamam abi, devam edelim. Mor. Güzel. <clears throat> Güzel. Bir emoji aldık. Bir forma daha. Danimarka, Fransa, Japonya. Aa, az önceki Danimarka değilmiş. Güzel. üç tane forma daha aldık. Daha önceden iki forma almıştım arkadaşlar. Mavi geldi. Ya Arjantin çıksa çok güzel olacak. Aa, Brezilya mı? Bir saniye. Brezilya mı çıkardık biz? Yok, bu değil. Şu muydu? Yok. Aynen, Brezilya çıkardık. Çok iyi. Ama Arjantin istiyoruz. Arjantin çok güzel duruyor ya. <clears throat> Bakalım ne gelecek. Brezilya vardı zaten. Paraşüt geldi. Top paraşütü. Devam edelim abi. Araya bir Arjantin serpiştir ya. Şöyle basayım. Yine aynısı geldi. Şu an kaç tane forma var? Bir saniye. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı burada var. Aşağılarda da olması lazım. Şöyle bir aşağı ineyim. yedi, sekiz. Şu an sekiz tane forma var. Tamam, devam edelim. Ver şu Arjantin'i. Aa, al, oy, al, oğlum çok iyi oldu. Paso forma verdi. Almanya'yı da verdi. Çok iyi. Hadi onu da verirsin. Aha, gümüş ayakkabı. Altın ayakkabı da var.
Bir daha bas. Arjantin bayağı uğraştıracak bizi ya. Geç. Arjantin gelmedi. Arada bir sürü forma aldık. Ama bir Arjantin'i vermiyor nedense. Hiç de materyal vermedi lan. Altın ayakkabı. Çok iyi. Altın krampon daha doğrusu. Hadi lan. Arjantin'i vermek bu kadar zor mu ya? Oo, bu ne? Sen daha çıkardık. Farklı formaların gelmesi iyi arada. Geç. Dansı geç abi. Gelmedi. Vur abi. Yine bir forma geldi. Bir dakika, koleksiyondan bakmak istiyorum. Ne kalmış? Bayağı almışım da bayağı da forma var yine ya kalan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on. Uy. Daha forma varmış ya. Neyse bir açalım yine. Geç diyeceğim. Vermedi. Aa, yanlış şeye bastım. Yan <laughs> yanlış sandığa bastım şu an. Geç. Çanta aldım oradan. Ah, set aldım. Amin. Oho. <laughs> Bu ne lan? Yanlış sandığa bastım. üç tane şey geldi. Abi. Geç. Arjantin'i vermeyecek. Onu anladım ben ya. Diyor ki boş ver sen Arjantin'i diyor. Aldığında idare et diyor resmen. Hollanda'yı da aldık. Geç. Abi otuz tane daha. Ha, şunları da alalım. Onayla. Açalım abi.
Ya bu kadar zor olmaması lazım ya. Aha verdi. Vallahi verdi. Sonunda çıkardık abi. Nerede Arjantin? Çok iyi oldu. Tam da bunu istiyordum. <laughs> Koleksiyona bakalım kaç tane çıkardık. Abi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, yirmi, yirmi üç, yirmi dört, yirmi sekiz, yirmi sekiz forma çıkardık. Güzel. İyi oldu. Sonunda Arjantin aldık. Bunu istiyordum zaten. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.